Merhabalar sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine kapattım fincanımı, sizleri bekletmeden de açacağım. Biraz dışına da fazla taşmış, inşallah çok fazla şey, e, duymak istediğiniz şey çıksın diyelim. Bakalım, bayağı kolay açıldı. Kendisi de öyle kolaylıklar sunsun diyelim artık, yani e, ne diyeyim, böyle güzel haberler versin, kolaylaşacağını söylesin her şeyin, değil mi? Bir kadından destek göreceksiniz ama biraz e, nasıl demeli, e, döve döve şey gibi, yani e, halının tozunu silkmek için döver ya bir kadın. E, aynı böyle, yani biraz döverek, biraz can yakarak ama tozunuzu attıracak. E, bu şekilde bir yardım göreceksiniz. Belki sert sözlerle sizi kendinize getirecek, silkeleyecek ama e, sonuçta bayağı bir hakikaten tozunuzu atacak. Yani benzetme tam e, yerinde bir benzetme kullandım. E, tam olarak bu şekilde sizi dövüp tozunuzu üstünüzden attıracak bir böyle e, silkineceksiniz. İçinizde ne varsa sallanıp dışarı çıkacak, döküleceksiniz, yani içinizi dökeceksiniz. Öfke ise öfke, e, kinse kin, tozsa toz, neyse artık atıp rahatlıyorsunuz. Yani bir kötü haber gelecek uzaktan. <clears throat> Bir böyle dedikodu e, diyelim, hoşunuza gitmeyecek bir şey. E, isminde E ya da F harfi olan bir kişiyle ilgili bir haber duyacaksınız. Haberi veren başka, yani o e, dedikodu dedim ya, hani bir başkası hakkında haber yetiştirecek size ama e, o hoşunuza gitmeyecek, yani ondan beklemezdim diyeceğiniz e, bir şey bu duyacağınız, o anlamda e, kötü bir haber, nahoş bir haber e, diyelim. yedi sekiz yedi sekiz gün sonra bir şey olacak. Ya bir yola gidiyorsunuz ya da bir böyle iş teklifi gibi bir şey gelecek. Yani bir mekan değişikliği söz konusu olacak. Ya yedi sekiz gün sonra böyle hani bir yere gidiyorsunuz ama <clears throat> bir müddet orada kalmak üzere bir yere gideceksiniz veya dediğim gibi artık hani başka bir yere yerleşme, başka bir yerde çalışma gibi bir konuda teklif alabilirsiniz ama aydınlık görünüyor, güzel çıkmış yani. Ee, sadece sizi düşündüren bir e, kişi var, bir kişiyle ilgili bir e, sıkıntı, kafaya taktığınız bir şey. Hani e, ya mesela gideceğiniz yerde ya oraya gitmek istiyorum ama onu görmek istemiyorum diyeceğiniz birisi olabilir veya oraya gitmek istiyorum ama arkamda falancayı bırakmak içime sinmiyor diye bırakmak, ayrılmak istemediğiniz bir kişi olabilir. E, bu şekilde hani birini dert edeceksiniz ama bunun dışında hiçbir sıkıntı yok. Gideceksiniz ve çok aydınlık çıkmış.
Bir dileğiniz var. Bu dileğinizin o, o yani dileğiniz oluyor aslında. Yani e, yapmak istediğiniz bir şey bu. Sizde o yeterlilik var, sizde o yetkinlik var, e, sizde o beceri var ve dileğiniz aslında gayet olurunda giderken e, buna ket vuran, e, bir şekilde her seferinde engel olan, bir pürüz çıkartan, e, doğrudan veya dolaylı olarak yaptıklarıyla ettikleriyle size istemeden de olsa engel olan e, bir kısa boylu bir erkek var çevrenizde. Fark edeceksiniz bununla bağlantılı olduğunu. E, hani belki size kastı yok dediğim gibi, e, size kötülük etme, engel olma gibi bir çabası yok ama yaptığı bir şeyle bir şekilde, yani belki siz o gün başka bir şey yapacakken e, onun yardımına koşmak zorunda kalıyorsunuz ve kendi işinizi yapamıyorsunuz. Böyle dolaylı da olabilir. Bir şekilde hep size engel oluyor. Bunun bağlantısını fark edeceksiniz ve bu kişiyi kendinizden uzaklaştırarak bu dileğinizi daha hızlı bir şekilde gerçekleştirme yolunda artık sağlam bir temel atmış olacaksınız. Bu arada hareketli bir döneme giriyorsunuz. Yani yeni bir ortam var burada. Arkadaş çevrenize yeni insanlar girmiş olabilir. Siz yeni bir ortama, bir gruba dahil olmuş olabilirsiniz veya bir hani iş değişikliği söz konusu olursa belki o demin e, gideceğiniz yol var dedim ya. Eğer o bir iş değişikliği ise mesela, e, çünkü yeni bir ortama giriyorsunuz ve hareketli bir ortam. E, biraz böyle nerede ne var? Hani sanki yeni bir şehre yeni taşındınız da her gün çıkıp ge- geziyorsunuz. Yani bakayım nerede ne var, çarşı nerede, pazar nerede, o nerede, bu nerede. E, bu anlamda ilk e, zamanlar çok yoğun olur ya, çok hareketli olur. E, işte böyle bir e, hareket var. Sade insanlardan kaynaklı, kalabalıktan kaynaklı değil. Sizin çok fazla keşfetme ihtiyacı içinde olacağınız bir ortam. Ama güzel görünüyor. O hareket de size iyi gelecek. Kuşlarınız uçmuyor. Bir engel gönderdiğiniz haberler bir yerlere takılıyor. Yani kuşlar sanki tellere takılıyor. Ee, bir şeyler oluyor ve ilerlemiyor. Belli bir yere kadar gidiyor. Bir haber gönderiyorsunuz ee, ve o haber gideceği yere ulaşmıyor. Yarı yolda kalıyor. Bu e, düz anlamı. Biraz da bunu böyle mecaz olarak algılarsanız, şimdi bu kuş ağzınızdan çıkan söz olsun, kastettiğiniz şey olsun diyelim. Ee, falancaya bir şey söylüyorsunuz ama söylediğiniz şeyin yarısı anlaşılıyor. Yani tam anlamıyla anlaşılmıyorsunuz. Yani bunu mu demek istedin? Ya hayır, tam olarak öyle demek istemedim aslında. Evet, onun gibi bir şey kastettim ama tam olarak onun gibi değil.
Böyle bir sorun yaşıyorsunuz. Yarım yamalak kuşlarınız yarı yola kadar uçabiliyor. Kastettiğiniz anlamı bütünüyle veremiyorsunuz. Ee, ya da karşı taraf bütünüyle alamıyor. O yüzden artık konuştuğunuzda pişman oluyorsunuz. Her seferinde diyorsunuz ki ya ben bu bir kuş daha uçurdum, o da gitti, telef oldu. Tellere takıldı, kanadı yırtıldı, kan damlıyor oradan vesaire. Bir kuş daha uçuruyorsunuz, gönderdiğiniz her kuş telef oluyor. Diyorsunuz ki benim sözlerim artık amacına ulaşmıyor. Herhalde ben kendimi tam ifade edemiyorum. O zaman artık susayım, artık söylemeyeyim, yani artık konuşmayayım madem e, böyle bir noktaya gelmişsiniz ve e, canınız acıyor o yarıda kalan kuşları, o tellere takılan, kanayan, yaralayan, yaralanan kuşları gördükçe canınız acıyor. Diyorsunuz ki yani e, sözlerim, güzel bir amaçla uçurduğum sözlerim yanlış yerlere takıldı ve belki hani ben karşıdakine iltifat ettim, karşıdaki bunu küfür algıladı. Ben karşıdakine nasihat ettim, o bunu ukalalık algıladı. Ben karşıdakine sevgimi göstermeye çalıştım, o kendisine işte kıskandığımı düşündü ya da engel olmaya çalıştığımı düşündü. Ve bu durum sizi içten içe yaralıyor. O tellere takılmış her bir kuşun acısını sanki o teller sizin vücudunuza takılmış gibi kendi bedeninizde hissediyorsunuz. Bilmem anlatabildim mi? E, dolayısıyla iletişim konusunda çok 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 köklü bir değişiklik yapacaksınız. Artık iletişimin farklı bir yolunu bulacaksınız. Artık e, nafile sözlerle kendinizi anlatmaya çalışmayacaksınız. Yani gerçekten, çünkü bunun e, nafileliğini kavradığınız bir noktaya gelmişsiniz. Artık ben benden böyle ben işine gelirse, yani ben direkt davranışlarımla göstereceğim. Ben şunu yapacağım, anlayan anlar, anlamayan kendi bilir. Ee, ama kimseye gerçekten böyle kendimi ispat etmeye, kendimi anlatmaya çalışmayacağım. Artık yoruldum. Ee, ve bu anlamda büyük bir tavır değişikliğine gideceksiniz. Bunun eşiğinde görünüyorsunuz. Evet, e, U harfi, Urfa'nın U'su. E, bu keçi inatlı bir e, insan veya bir, bir keçi inadı varmışçasına her seferinde engel çıkıp bir türlü gerçekleşmeyen bir olayla ilgili de olabilir U harfi. E, bir insanın adında değilse eğer, ama bana kalırsa bir insanın adında ve bu insan e, keçi inadına sahip birisi, e, hatta büyük ihtimal bir erkek.
Yani bunu bir konuda ikna etmek e, o kadar zor ki her seferinde işi yokuşa sürüyor. E, biraz böyle sizi zorluyor. Bir zorlamış, iki zorlamış, üç zorlamış. Yani artık bu defa da olmazsa bir daha ben bu U'nun yüzüne bakmam. Ya da bu defa da olmazsa artık ben buna yapacağımı bilirim. Böyle bir noktaya getirmiş sizi. E, bir de T harfi var bununla ilgili. Belki o da uzlaşmanın yolu ya da arabulucu kişi e, olabilir. Bu biraz çünkü yani U harfiyle aranızda bir çekişme var sizin. U harfinin bir inadı var, bir olmama hali var ve sizin onu oldurma çabanız var. İşte T harfi tam bu noktada araya giren bir arabulucu, bir birleştirici, bir uzlaştırıcı veya iki tarafında orta noktaya çekecek bir aradım, bir olay, durum, tesir artık böyle bir şey yani. T harfi vurgulu çıkmış burada. Onun sayesinde bir ikna. Çünkü öbür türlü hani tamamen uzlaşmazlık noktasına, hani dedim ya siz böyle artık bu defada olmazsa benim için bitti. O noktadasınız yani. E, ve T harfi sizi uzlaştırırsa T harfi uzlaştırır. E, bu bir fırsat. Eğer bununla da olmazsa zaten artık olmaz. Bu U harfi neyse, olmasını istediğiniz neyse daha doğrusu, artık tamamen maziye gömülür bu noktada da olmazsa. O yüzden bu T harfli konu veya kişiyi, arabulucuyu fırsat bilin. Bunu bir şo-, son şans olarak değerlendirin lütfen. Boşalan bir koltuk var, bir makam ve bu koltuğu sanki hani bir sandalyede otururken arkasından biri gelmiş ayakta ve onun sandalyesini böyle öne doğru çevirip onu düşürmüş. Yani zorla düşürmüş gibi e, algılayın. Bu sandalye böyle boşa, boşalıyor. Birisi makamından, oturduğu pozisyondan, e, işten e, çıkarılacak ama katakulliyle, zorbalıkla, zorla, yani hak etmeden ya da böyle nazik olmayan bir biçimde, hani hak etse bile diyelim ki o koltuğun hakkını veremeyen biri bile olsa hani bu kadar kaba bir şekilde çıkarılmaz. E, böyle silkeleyerek, düşürerek e, koltuğundan edilecek bir insan var. Öyle bir şaşkınlıkla izleyeceksiniz ki bunu hiç ummadığınız anda ve hiç ummadığınız şekilde gerçekleşiyor. Büyük ihtimalle ummadığınız da bir kişi yani. Şaşıracaksınız. Koltuğun altından çıkanlara da şaşıracaksınız. Çünkü o koltuk silkelendiğinde hani neden bu kişi bu kadar kaba çıkarıldı, bu denli hak etmiyor bu kadarını diye şaşkınlıkla baktığınızda aslında hak ettiği noktaları, yani sebep olan e, kusurları da koltuğun altında görebileceksiniz ve bütün bu olanları, e, çıkarılanı da çıkaranı da şaşkınlıkla izleyeceksiniz. Yani Buradaki e, ne diyeyim alışverişi bir şekilde, bu bir alışveriş, yani bir diyalog alışverişi, bir hile alışverişi, bir yaptırım, e, yapım ve yaptırım e, ilişkisi. Bunların her bir tarafını e, alıcıyı da vericiyi de şaşkınlıkla izleyeceksiniz. Neler olmuş gözümün önünde haberim yokmuş e, diyeceksiniz. Gerçekten büyük şaşkınlık yaşatacak size. S harfi, bir de Y harfi, Yasin olabilir. Ya bunlar ayrı isimlerde mi? Belki isimde ve soy isimde de olabilir. Hani biri e, isminde, biri soy isminde olabilir bu harflerin ama birlikteyse de yani Y ve S harfi, Yasemin, Yasin bu tarz bir isim e, olabilir. E, bu, bu bir yolu tutuyor bu kişi, bu harfler. Yani bir yolun iki yakasında e, çıkmış. E, o yüzden hatta şöyle bile olabilir. Hani mesela karı kocanın birinin isminde Y vardır, birinin S gibi. E, bir yolu tutan iki ayrı kişi de olabilir kısacası. Bir yolu tutan birinin isminde soy isminde de bu harfler olabilir e, diyelim. Yolun iki yakasındalar ve siz bu yoldan geçmek zorundasınız. Bu harflerin içinden, arasından geçmek zorundasınız. Bir yanınızda Y, bir yanınızda S. E, dolayısıyla bu kişi ya da kişiler, kimse, bir ya da iki kişi, e, bunları ikna etmek, bunun içinden geçmek, yani bunun rızalığıyla geçmek, onun gönlünü yaparak geçmek zorundasınız. Onun onayı ve izni olmadan bu yoldan geçilmez. Yolun iki yakasını da tutmuş çünkü Y ve S harfi. Hani e, ayrı kişilerse de dediğim gibi yani yine bir, hani birini ikna etmek yetmez, ikisini de. E, çünkü aralarından geçiyorsunuz. Ama yolun varacağı yer öyle bir aydınlık, öyle bir aydınlık ki e, ve iki üç parça şey bekliyor sizi orada. Yani iki üç amacınıza birden aslında sizi götürecek bir yol. Hani e, diyelim ki üç e, amacınız e, üç şey almak olsun. İşte hem kıyafet, hem sebze, hem takı almak istiyorsunuz. Bunların üçünü de birden bulunduran bir e, dükkan gibi düşünün. Gideceğiniz yeri bir pazar yeri gibi düşünün. E, hakikaten oraya gittiğinizde tek yerden, hani fazla dolanmadan, e, yorulmadan, uğraşmadan tek bir yerden üç ihtiyacınızı da giderebileceksiniz. E, dolayısıyla bu yol böyle bir yol e, ve aynı zamanda hani böyle çok aydınlık, gerçekten çok aydınlık. Hani bu üç ihtiyaç e, demek ki sizin hayatınıza ışık tutacak türden önemli ihtiyaçlar. E, ve bu yolun iki yakasını tutan Y ve S harfleri olarak çıkmış. Şimdi bunlara e, siz kendiniz daha iyi bilirsiniz. İlla ki kişi değil de e, böyle hani bu derece ulvi böyle amaçlarınıza götürecek bir yol olduğuna göre belki iki öğreti veya hani almanız gereken iki eğitim, bu tarz şeyler de olabilir. Bu Y ve S harfi. Ama aralarındaki yol gerçekten çok aydınlık ve sizi ileriye taşıyacak Yani sıkıntılarınızdan azade, artık sıkıntıların geride kaldığı bir yere doğru sizi taşıyacak olarak görünüyor. Duygusal olarak unutamadığınız biri varsa, acısını unutamadığınız, bastıramadığınız bir ilişkiniz varsa bu artık bitiyor. Bir e, kalp boşalıyor, temizleniyor. Yani artık e, ne kadar uzun sürmüş olursa olsun bir aşkın acısından, bir kalp kırıklığının da olabilir. Hani illaki e, aşk da demeyelim de sonuç olarak bir e, duygusal e, kırgınlık, kalbinize dert olan, unutamadığınız bir şey, kalbinizdeki bir yara artık kapanıyor. O kalp e, boşalıyor, temizleniyor canlarım benim ve kendini iyileştirme sürecine girmiş. Kalp tekrar eski formuna gelmeye başlıyor. Bu anlamda rahatlayacaksınız. E, kalbiniz yani bu arada hani e, gönlünüz alınsın alınmasın, hani e, alınmıyor da olabilir. Yani küstünüz yıllarca, unutamadınız o küskünlüğü, böyle bir şey de olabilir. Hani tekrar iletişim ya da özür dilenmesi gerekmiyor burada ama siz kalbinizden tamamen atacaksınız o şeyi. Bir kem gözün etkisinden kurtulmuşsunuz. Kem göz sizden uzaklaşmış. Yani artık hani o kendi gözünü üzerinizden çekmiş burada ama sizin de payınız var. Yani e, o kişiyi uzaklaştırmaya sizin tavırlarınız sebep olmuş. Bir şekilde artık vazgeçmiş o kem gözle bakmaktan ve e, pılısını pırtısını toplamış, uzaklaşıyor sizden. Bu yakın çevrenizdeki artık e, kimse bilmiyorum, böyle çok göz üstünüzde sürekli merak eden, her şeyi merakla didik didik soran, ne yaptın, nereye gittin, o nasıl, bu nasıl, böyle merakla e, sizi izleyen göz artık o merakı dinmiş yani artık onu dindirmeyi başarmışsınız ve üzerinizden çekmiş gözlerini. Bu, bu anlamda siz de artık kendi doğal e, hani gözlenmediğinde doğal hareket eder ya insan, böyle bir e, doğallığa ulaşmışsınız ve kendi halinizde artık amaçlarınıza doğru ilerleyebileceksiniz. Bir e, T harfi yine burada da çıktı. E, oradaki uzlaştırıcı yine burada e, tekrar hani demek ki yaklaştı, bu geliyor artık. Belki de hani olmaya başladı. Bu, belki de bu uzlaştırıcı kişi veya durum hayatınızda zuhur etmeye, gelmeye, karşınıza çıkmaya başladı bile. E, üç parça para var gelecek. E, üç ayrı yerden gelecek bunlar. Yani belki biri işten alacağınız prim, belki biri başka bir şeyin, bir mal varlığının satışından gelecek. E, üç ayrı yerden gelecek üç toplu para hanenizi çok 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 rahatlatacak. E, böyle bir birlik kafa kafaya verip hane içinde e, bu parayı toplayıp hani en iyi şekilde değerlendirme. Çünkü bir parayla ilgili sıkıntı var hanede. Belki bir borçlar var, belki bir yapılması gereken bir şey için toplanması gereken bir para var. Ve üç ayrı yerden para gelince hani bunları toplayıp en verimli şekilde kullanma konusunda bir e, kafa kafaya verip böyle e, milimi milimine, kuruşu kuruşuna hesaplanarak bir e, şey yapacaksınız. Yani plan oluşturacaksınız, hesap kitap yapacaksınız e, ve gerçekten de verimli kullanacaksınız. E, bir soru işaretiniz var bir insanla ilgili. Bu insan yakın zamanda karşınıza gelecek ve bu soru işaretinizi giderecek. Ya bu soru işaretinizi giderecek bir şey yapacak, bir şey söyleyecek. Yani siz daha sormadan, siz bu konuyu gündeme getirmeden, yani siz kafanızda bu soru işareti oluştu ya, bunun cevabı gelecek karşınıza bir şekilde. Ee, ve hani tamam diyeceksiniz, buymuş, anlayacaksınız. Bu kişi yakında karşınıza e, gelecek ve tamamen soru işaretiniz çözülecek. Falınız bu kadar. E, bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.